Herkese günaydın. Şimdi burada 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 6 tane görünüyor. 2 tane Bezmialem'den sözel bildiri vardı. Vahdet Bey'le biraz önce görüştük. O bir sağlık sorunu sebebiyle gelemeyecek. Sunacak bir tane var dedi. Metaforları zaten anlattım dedi. O noktada bugün sunulacak o zaman 5 tane mi şey oluyor, sözel bildiri var.
4 oluyor hocam. Vahdet Bey'in 2 tane vardı.
Barış'ın var, Hatice Hanım'ın var, sizin var, Meryem'in var bir de. Tamam, 4 tane. Bir tek Meryem yok galiba sunacaklar içinde, değil mi? Ha, sen geldin, peki tamam. Tamam, o zaman sunacak herkes burada. Fazilet Hanım, başlayabiliriz sizinle.
Evet. Merhabalar, ben klinik psikolog Fazilet Seyidoğlu, psikiyatrist değilim. Yüksek lisans tezim Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde yaptığım Profesör Doktor Mücahit Öztürk danışmanlığında yaptım. Yüksek lisans tezimi sözel bildiri olarak bugün sunacağım inşallah. Ben yoğunluklu olarak dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu ve anksiyete bozuklukları ile çalışıyorum. Ve tez konusunda da DEHB ve anksiyete birliktelikliğini incelemek istedim. Bilindiği üzere DEHB ve anksiyete bozuklukları çocukluk döneminin en sık görülen psikiyatrik bozukluklarından ve eş tanı görülme sıklığı %46 68 olarak bildiriliyor DEHB eş tanı görülme sıklığı. DEHB karşıt olma karşıt gelme bozukluğunun ve davranım bozukluğunun eşlik etmesi bilinmekte. Fakat ben araştırma yaparken gördüm ki DEHB'ye anksiyete bozukluklarının eşlik etmesiyle ilgili çok az alanda çalışma var. Aynı zamanda DEHB alt tipleri de benim ilgimi çekmişti. Dikkat eksikliğinde önde tip ve DEHB bileşik tip anksiyete bozuklukları belirtilerinin görülmesinde önemli bulunmuştu birçok araştırmacı ve bunu da araştırmayı hedefledim. Yani bu çalışmada yeni tanı alan ve öncesinde tedavi edilmemiş çocuk ve ergenlerde DEHB alt tipleri ile anksiyete bozuklukları alt tiplerinin birlikteliğini ve ilişkilerini saptamayı amaçladım. Cinsiyet, yaş, DEHB alt tipinin anksiyete bozuklukları belirtileriyle ilişkisini değerlendirip sağlıklı kontrollerle karşılaştırdım.
Çalışmam bir yıl sürdü. 8-15 yaş aralığında DSM-4 tanı kriterlerine göre 7 Ocak 2015 1 Haziran 2015 tarihleri arasında PEDAM Psikiyatri Kliniği ve MEVA Psikiyatri Kliniğine başvurup ilk kez DEHB tanısı alan ve ilaç tedavisi olmayan 60 çocuk ile çalıştık ve aynı yaş grubu aralığında İstanbul ilinde özel bir ilköğretim okulunun 3. sınıf 9. sınıf dahil 239 öğrencisi arasından da DEHB riski en düşük olan tanı almamış 66 tane çocuğu da kontrol grubu olarak seçtik. Turgay yıkıcı davranım bozuklukları için DSM-4'e dayalı tarama ve değerlendirme ölçeği hem ebeveyn ölçekleri kullanıldı. Ama tanılar psikiyatristlerin, çocuk ergen psikiyatristlerinin klinik gözlemlerine dayalı olarak kullanıldı. Alt tiplerde konuldu. Anksiyeteyi ise çocukluk çağı anksiyete tarama ölçeğiyle taradık. ÇATÖ bir özbildirim ölçeği ve panik somatik bozukluk, yaygın anksiyete bozukluğu, ayrılık anksiyetesi, sosyal fobi ve okul fobisi alanlarını içeriyor. İstatistiksel değerlendirmeleri de SPSS 19 paket programı ile yaptık. Çalışmamızda DEHB'li olguların yaş ortalaması 11 ve kontrol grubunun yaş ortalamasını da ona göre ayarladık. Onlar da 11 seviyesindeydi. Çalışmamızda DEHB alt tipleri bileşik ve dikkat eksikliği önde tipi aldık. Alt tip olarak sadece hiperaktivitenin önde olduğu tipi almadık. Zaten klinik olarak popülasyonda da az görüldüğü için. Bileşik tipten 36 olgumuz vardı. Dikkat eksikliği önde tipten de 24 tane olgumuz vardı. Bu olguların DEHB bileşik tip olgularına karşıt olma karşıt gelme bozukluğu 25 adedinde, yani 25 olgunun DEHB bileşik 25 olgunda karşıt olma karşıt gelme bozukluğu, dikkat eksikliği önde tip olgularında onun da vardı. Yani bu %69 ve %41'e tekabül ediyor. Davranım bozukluğu tanısı alanlarda sadece DEHB'li olgularda vardı. Dikkat eksikliği önde tip olgularında davranım bozukluğu tanısı alan yoktu. Çalışmamızın sonuçlarına, bulgularına gelirsek, beklediğimiz gibi DEHB tanısı alan olgularda kontrol grubuna nazaran daha fazla anksiyete belirtisini bulduk. Anksiyete belirtisi açısından cinsiyet farkı yoktu. Fakat yaş farkının anlamlı olduğunu ve hiperaktivite ve dürtüsellik belirtilerinin anksiyete belirtileriyle ilişkili olduğunu da gördük. DEHB bileşik tip olgularında da anksiyete belirtileri görülmesi dikkat eksikliği önde tip olgularından anlamlı derecede de daha yüksek çıktı.
Tüm DEHB'li olguların %56,7'sinde anksiyete bozukluğu belirtileri bulunmuştu. Bu oran aslında Yüce'nin 2006 yılında yaptığı çalışma ile benzerdi. Orada da eş tanı oranı %49'du DEHB'de. Yine Elia'nın büyük çaplı yaptığı bir araştırmada da DEHB %36 oranında anksiyete bozukluğunun eşlik ettiği görülmüştü. DEHB bileşik tipin %69,4'ünde, dikkat eksikliği önde tipin %37,5'unda anksiyete bozukluğu saptandı. Aslında DEHB alt tiplerine göre anksiyete bozuklukları ile ilişki ve dağılımını araştıran çalışmalar oldukça kısıtlıydı literatür tararken. İki önemli araştırma var. Lahey'in yaptıkları çalışmalarda dikkat eksikliği önde tipte bileşik tipe nazaran daha sık anksiyete eşlik ettiğini, bu çocukların bileşik tipe nazaran daha az hareketli, dürtüsel ve daha az davranış problemleri olduğunu ve daha yüksek dikkatsizlik belirtileri gösterdiğini bildirmişti. Daha sonra Faraone ve arkadaşları 98'de DEHB bileşik tip ve dikkat eksikliği önde tipe nazaran anksiyete belirtilerinin görülmesinde farklılık bulamamıştı. Son yapılan araştırmalarda ise iki DEHB alt tipi ile ilgili anksiyete komorbiditesinde sıklık farkı bileşik tipte daha fazla bulunmuş fakat istatistiksel olarak anlamlılık gösterilememişti. Lahey'in, Faraone'nin ve bizim çalışmamızda DEHB alt tiplerdeki anksiyete birlikteliğindeki farklı bulgular aslında DEHB ve anksiyete bozukluklarının tanımlanması ile ilgili metodolojik farklılıklardan kaynaklanabilir. Lahey ve arkadaşları DSM-3 tanı ölçütlerini kullanmıştı. DSM-3 tanı ölçütlerine göre dürtüsellik, impulsivite, dikkat eksikliği ile ilişkilendirilip hiperaktiviteden ayrılmıştı. Faraone ve arkadaşları yeni yapılan araştırmalar ve bizim çalışmamızda ise DSM-4 tanı ölçütleri kullanıldı. DSM-4'te ise dürtüsellik hiperaktivite ile bağlanmış ve dikkat eksikliğinden ayrışmıştı. İkinci olarak bulgulardaki farklılıklar aslında çalışmalarda DEHB ve anksiyete belirtilerinin farklı metot ve tanı koyma ölçütlerinin kullanılmasından da kaynaklanıyor olabilir. Bazı çalışmalarda klinik görüşmeler veya yapılandırılmış görüşmelerle tanı konulması bu durumun sebebine örnek olarak da verilebilir. Bizim çalışmamızda klinik görüşmeler ve öz bildirim ölçekleri ile olgular değerlendirilmiştir. Yine örneklem sayısının düşük olması da DEHB alt tipleri arasında anksiyete bozuklukları belirtilerinin tespit edilmesini zorlaştırmaktadır. Dördüncü sebep ise araştırmalarda DEHB'ye eşlik eden karşıt olma, karşıt gelme bozukluğu ve davranım bozukluğunun kontrol altına alınmaması ve bu olguların DEHB ile birlikte değerlendirilmesi olabilir. Karşıt olma, karşıt gelme bozukluğu ve davranım bozukluğunun bileşik tipe eşlik etmesinin anksiyeteyi yükselttiğini bulan birçok araştırma vardır. Ve karşıt olma, karşıt gelme ve davranım bozukluğu da DEHB eşlik etmediği sürece aslında anksiyete komorbidite sıklığında farklılıklardan çok benzerlikler de görülmüştür.
Beşinci olarak da DSM-3'e göre dikkat eksikliği önde tip tanısı alan çocuklarda düşük uyanıklık seviyesi, low level of alertness ve yavaş bilgi işleme, slow information processing durumu vardı. Bu durum Lahey tarafından uyuşmuş bilişsel tempo yani sluggish cognitive tempo olarak adlandırılmıştı. DSM-4'e göre dikkat eksikliği önde tip tanısı alan çocuklar aynı şekilde karakterize edilmemişti. Bu yüzden DEHB alt tipi anksiyete komorbiditesinde araştırmacılar dikkat eksikliği önde tipin SCT eşlik eden dikkat eksikliği önde alt tipi ve SCT eşlik etmeyen dikkat eksikliği önde alt tipi şeklinde ikiye ayrılarak anksiyete komorbiditesinin incelenmesi gerektiğini öne sürmüşlerdir. SCT eşlik eden dikkat eksikliği alt tipine daha fazla anksiyete, depresyon ve daha az dışa vurumsal problemler eşlik etmektedir. Skirkberg ve arkadaşları da yaptıkları bir çalışmada DEHB ve komorbid anksiyete grubunda en yüksek derecede SCT puanlarını tespit etmişlerdir. Aslında sluggish cognitive tempo, DEHB ve komorbid anksiyete bozukluklarının doğasının anlaşılmasında önemli bir yapı olarak dikkat çekmiştir. Epidemiyolojik çalışmalarda DEHB çocuklarda anksiyete bozukluklarının bütün tiplerinin görülme sıklığının toplum geneline göre daha yüksek olduğu bildirilmektedir. Çalışmamızda da DEHB'li olguların anksiyete bozukluğuna yatkınlığının belirli bir anksiyete bozukluğu tipi ile de sınırlı olmadığı görülmüştür. Araştırmamızda tüm DEHB olgularına sıklık sırasıyla dikkat eksikliği önde tip ve DEHB bileşik tipin yani ikisinin toplamında DEHB olgularında sosyal fobi belirtileri, ayrılık anksiyete belirtileri ve yaygın anksiyete bozukluğu belirtileri en önde. Dikkat eksikliği önde tip tanısı alan olgularda da en sık sırasıyla sosyal fobi belirtileri, yaygın anksiyete bozukluğu belirtileri ve ayrılık anksiyete belirtileridir. DEHB bileşik tip tanısı alan olgularda en sık sırasıyla da ayrılık anksiyetesi belirtileri, sosyal fobi belirtileri ve yaygın anksiyete bozukluğu belirtileridir. Bu yüzdelikler aslında Elia ve arkadaşlarının, Sorensen ve arkadaşlarının, Mayes ve arkadaşlarının yaptıkları çalışmalarda DEHB'ye en sık eşlik eden anksiyete bozuklukları alt tiplerinin sosyal anksiyete bozukluğu, yaygın anksiyete bozukluğu ve ayrılık anksiyetesi bozukluğuyla eş değerdir. Yani en sık görülen DEHB'de ve alt tiplerinde anksiyete bozuk alt tiplikleri sosyal anksiyete, yaygın anksiyete ve ayrılık anksiyete bozukluğudur diyebiliriz. Bu sonuçlar da bizim çalışmamızla uyumluydu. Yine çalışmamızla uyumlu olarak Yüce'nin bizim ülkemizde yaptığı çalışmada DEHB'de en sık görülen anksiyete bozukluğu eş tanıları yaygın anksiyete bozukluğu, sosyal anksiyete bozukluğu ve ayrılık anksiyete bozukluğuydu.
Fazilet Hanım, toparlayabilir miyiz?
Tamam hocam.
Dekani ve arkadaşlarının yaptıkları bir çalışmada da DEHB en sık yaygın anksiyete bozukluğu, ayrılık anksiyetesi bozukluğu ve başka adlandırılamayan anksiyete bozukluğu eşlik etmiş bulunmuştu. Yine çalışmamızı destekler şekilde yaygın anksiyete bozukluğu sıklığı diğer anksiyete bozukluklarına nazaran anlamlı derecede farklı ve yüksek çıkmıştı. Cinsiyet açısından farklılık bulamadık. Çocuk anksiyete bozuklukları görülme sıklığı yaşa göre de değişiklik gösterdi. Küçük yaş grubunda 7-11 yaş grubunda 12-15 yaş grubundan daha yüksek derecede okul korkusu, sosyal fobi ve ayrılık anksiyete belirtilerini gördük. Sadece bir anksiyete bozukluğu değil, birkaç anksiyete bozukluğu görülme sıklığı daha yüksekti. %38,3'ünde bir anksiyete bozukluğu görülme sıklığından DEHB'li çocuk ve ergenlerde birkaç anksiyete bozukluğu görülme sıklığı bir anksiyete bozukluğu görülme sıklığından daha fazlaydı. Yani toparlarsak ve çalışmamızı değerlendirirsek, bu çalışmayı sosyoekonomik seviye eşitlenerek yaptık. Sosyoekonomik seviye düştükçe depresyon ve anksiyete seviyesinin arttığını gösteren çalışmalar vardı. Bu çalışmamızın güçlü yönü sayılabilir. Örneklem sayısının artırılması gerekebilir. Bundan sonraki yararlı olacaktır çalışmalarda. Ve çalışma grubumuz ayrıntılı bir değerlendirmeye tabi tutulmasına karşın DEHB tanısının konma aşamasında yapılandırılmış bir görüşme kullanamadık biz. Bu da çalışmanın en büyük sınırlılığıdır. İleride planlanacak çalışmalarda yapılandırılmış görüşme tekniklerinin kullanılması uygun olacaktır. Ve yine karşıt olma karşıt gelme bozukluğunu biz Tamam, göz ardı, tamam hocam.
Çok çok hızlı. Dr. Kendall da geldi. Ondan sonraki sunumunu.
<laughs> Tamam. Göz ardı ettik, onu da etmememiz gerekiyor. Sonuç olarak DEHB'li olguların tanı ve tedavi sürecinin sağlıklı olarak sürdürülebilmesi için klinisyenlerin anksiyete bozuklukları birlikteliğini dikkate almaları gerekmektedir. Teşekkür ederim.
Merhabalar, herkese günaydın tekrardan. Çocuk ve ergenlerde psikotrop ilaç kullanımı bizim polikliniğimizin tedavilerini gözden geçireceğim. Çok hızlıca. Bildiğiniz gibi son 10 yılda çocuk ergenlerde hem psikiyatrik sorunların tanınması ve psikotrop ilaçların artışı dikkat çekmektedir. Literatürde bununla ilgili şöyle bir veri var. Aileleri hem psikiyatrik psikofarmakolojik tedavide tutmanın zorluğu hem de psikofarmakolojik tedaviye uyumsuzluk gösterilmiş. Biz de bunu tarayacağız. Bu çalışmada Üniversite Hastanesi Çocuk Psikiyatri Bölümüne başvuran çocuklarda psikotrop ilaç seçimiyle kullanım sıklığının saptanması ve psikotrop ilaçların reçetelenme oranlarını araştırmayı amaçladık.
Yöntem olarak bizim hastanemiz nükleus sistemine 2013 yılında geçti ve 2013 yılından beri e-reçete sistemini kullanıyoruz. En sonunda 2015 Aralık ayına kadar taramış olduk. SPSS 20 ile analiz ettik ve 4 tane tabloda size sunacağım bunları. Sosyodemografik verilere bakarsak biz 3 yılda 12.607 hasta görmüşüz. Yaş ortalaması 12.1, %57.4 erkek, %42.6 kız. Ortalama vizit sayısı 3.12 ki bu bize biraz düşük geldi. Toplam reçete sayımız 38.432, bütün hastaların RPT'leri de dahil olduğunda ve toplam hastaların reçetelendirilenlere oranı %70, yani polikliniğe gelen hastaların 10 hastanın 7'sine ilaç yazmışız. Ortalama reçetelendirme sayısı, yani bir çocuğu ortalama 4.32 kez ilaç yazdığımız bir çocuğu 4 kere daha RPT yapmışız veya tedaviye devam etmişiz. Bir kez reçetelendiren hasta sayısı şu demek, hani bize bir kere gelmiş ve bir daha da ortaya çıkmayan hastalar 2356 tane ve onların oranı da %26, yani 4 hastadan bir tanesine sadece bir kere görüp tedavi yazmışız. Psikofarmakolojik tedavi. Bu tablo biraz kötü olmuş ama ben size özetleyeyim. En çok yazdığımız ilaç uzun etkili metilfenidatlar %26, daha sonra risperidon %23 ve diğerleri diye devam ediyor. Atomoksetin de biraz yüksek, %14.4. Antidepresanlardan en çok fluoxetin, pardon sertralin %7.4 ile. Şöyle bir oran veya değişik bir şey yaptık da bunun standart deviyasyonları gitmiş. Ortalama tekrar reçetelendirme sayısı, yani bir ilacı bir kere yazıyorsak 3 yılda ne kadar daha fazla RPT ediyoruz diye. Bunda en fazla metilfenidat 5.71, daha sonrasında valproik asit 4.22 ve atomoksetin diye devam ediyor. En az da sertralin 2.64. 0-6 yaş grubunu da ayırmıştık. Burada toplam 1312 tane hasta görmüşüz. Çoğunluğu erkek. Bunların ortalama vizit sayısı da 3.12. Toplam reçete sayımız 1000, yani yaklaşık %30'unu reçetelendirmişiz. Çalışmanın zaman aralığında psikotrop ilaç kullanan her 4 hastadan bir tanesi sadece bir kez reçetelendirilmiş. Ve bu çocuk ve ergen psikiyatrisi tedavileri göz önünde bulundurulduğunda çoğu uzun süreli tedavilerin yerine gelmediğini düşündük. Veya bir uyumsuzluk düşündük. Gene literatüre benzer şekilde en çok reçete edilen ilaçlar stimülanlar ve en çok tekrar reçete edilen ilaçlar da stimülanlar.
<clears throat> Metilfenidat önerilen hastalar ilaç gruplarına daha yüksek sayıda poliklinik kontrolüne getirilmiş olup tedavi uyumunun daha yüksek olduğu düşünülebilir dedik. Ve bunun sebebi olarak da metilfenidatın daha kısa sürede semptomlara etki etmesi ve daha yüksek oranlarda semptom kontrolü sağlaması diye düşünülebilir. Gene antidepresan ilaçlardan grubun daha sık reçetelendirildiğini fakat en az tekrar repete edilen ilaçlar olduğunu gördük. Bunun için de uzun süreler içinde etkisinin başlaması, gene ergen yaş grubunun izlemde tutulmasının zor olması, Füsun Hoca'nın çalışması, psikososyal etmenlere bağlı olması depresyon tedavisinin bu etmenlerle tedavi uyumu bozmuş olabilir. <clears throat> Okul öncesi grupta en çok risperidon tercih ettik. Bu da literatürle uyumlu. En güvenli ilaç olarak ve endikasyonu bu grupta olduğu için. Buraya geçeyim. Bu veriler ışığında klinik rehberler ile klinik pratik arasındaki boşlukları gözlemlemiş olduk ve bunun ön planda olarak tedavi uyumsuzluğunu sebebiyle olabileceğini düşündük. Burada bir parantez, bizim kliniğimiz Karadeniz'de neredeyse en çok hasta gören ve referans klinik kapsamında denebilir. Samsun'da tek hasta gördüğümüz yer. O yüzden hastaların başka bir yere gitme şansı düşük. Ama bu çalışmanın bir sınırlılığı, başka yere giden hastaları göremedik. Geçiyorum. <clears throat> Bu veriler ışığında psikofarmakolojik tedavi uyumsuzluğunu gördük ve bu çalışmanın ileride hekime ve bölgeye özgü faktörlerle prospektif çalışmalara ihtiyaç duyduğunu düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Soru var mı Barış'a?
Biraz hızlıca oldu ama <laughs> kusura bakmayın.
Yok, güzel oldu <laughs> bence, benim açımdan gayet iyi.
<laughs>
Barış, bu çalışmadan siz klinik olarak kendinize ne çıkardınız?
Hastalarımız kayboluyor. <laughs> Özellikle depresyon hastalarımız kayboluyor. Bunu görmüş olduk. Hani şöyle bir şey, tedaviyi başka bir yere devam ettirme şansları var aslında. Ama birçoğu da hani bizim bölge Samsun ve çevresinden olduğu için hastaları tedavide tutmak için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bunu gördük.
Evet. Evet.
Yani şöyle bir şey, sertralin ortalama 2 kez reçete ediliyor. Yani çok az. <laughs> 2 aylık bir tedavi dozuna denk geliyor neredeyse.
Evet.
Çünkü bildiğiniz gibi ilk seferde bir kutu, ondan sonrasında fazla verebiliyoruz. Ki depresyon tedavileri en az 1 yıl, değil mi? Sürdürüm tedavisi 2 yıl gibi süreler var. Bu tedavilerde tutamıyoruz hastaları, bunu görmüş olduk.
Evet. Belki o noktada hani ilk görüşmeleri biraz daha hastalıkla ilgili daha fazla konuşup hani psychoeducation dediğimiz hem hastalıkla ilgili hem de tedaviyle ilgili daha fazla bilgilendirme, değil mi? Hani çoğu dediğin gibi kronik hastalıklar ve uzun süre bizimle devam etmesi gereken hastalar. O kısmı hani iyi vurgulamak gerekiyor hastalarla.
Bir de okul öncesi 6 yaş öncesi grupta %50'lerde değil mi tek geliş?
<laughs> Evet.
Bu da bize hani belki tedavilerle ilgili yan etkiler de biliyoruz ki okul öncesi dönemde daha fazla oluyor. Ya da problemler çok daha hani okul vesaire ciddi etki ettiği zaman gelmeyi tercih edebiliyor bunlar daha sonrasında. O noktada bu iki durumla ilgili dikkatli olmak lazım. Muhtemelen hepimizin kliniğinde benzer bir durum söz konusu. Siz güzel bir şekilde dökmüşsünüz, ortaya sunmuşsunuz.
Kirli çamaşırlar.
Teşekkür ediyorum, eline sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Meryem ablanın Malatya'da zorunlu hizmet sırasında yaptığı bir çalışma. Dikkat eksik Gülen, Mersin'den Doktor Gülen Güler.
İsmini alabilir miyiz? Gülen. Tamam. Hı hı.
Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanılı çocukların klonidin tedavisine yanıtları ve yordayıcıları naturalistik açık uçlu uzunlamasına bir takip çalışması. Çalışmada bulunan araştırmacılar. Amaç burada DSM-4 ölçütlerine göre DEHB tanısı alan stimülan ve non-stimülan tedavi sonrası fayda görmeyen dirençli olgularda çaresiz kaldığımızda alternatif ne yapabiliriz? Hani klonidin faydalı olur mu diye planladığımız bir çalışmaydı. Ancak çalışma maalesef ki çok az hastayla sınırlı kalmak zorunda kaldı geri ödeme sorunu nedeniyle. 17 olgu dahil edildi. Olgular klonidin tedavi öncesi ve tedavi sonrası iki ölçekle değerlendirildi. DSM-4'e dayalı yıkıcı davranış bozuklukları için tarama ve değerlendirme ölçeği ebeveyn tarafından doldurulan ve klinisyenin değerlendirdiği klinik global izlem ölçeği ile. Ölçekleri zaten biliyoruz. <clears throat> Klinik global izlem ölçeği 7 maddeden oluşan bir ölçek. Hastalığın şiddetini ve iyileşme şiddetini değerlendirdiğimiz bir ölçek. Bulgulardan bahsedecek olursak 4 olgu tedaviyi yarım bıraktı. Olguların %84'ü erkekti. Çoğunluğu ilköğretim öğrencisiydi. Lise öğrencisi %30 civarındaydı. Ortalama olguların yaşları ortalaması 12,5, ortancaları 12 yıl olarak saptandı. 11 olguda ek psikiyatrik bir bozukluk, bu da %65'e denk geliyor olguların. Bir tanesinde ek tıbbi bozukluk vardı. Özellikle erkeklerde tik bozukluğu ve davranım bozukluğu ön plana çıkıyorken kızlarda bir olguda tik bozukluğu, bir olguda da yaygın anksiyete bozukluğu mevcuttu. Olguların hem anne hem babalarının eğitim düzeyi ortalamadan iyiydi. Lise üzeri eğitim düzeyindeydi çoğu. Anneler ev hanımıyken çoğunluk babalar memurdu. 5 anne de %30 civarına denk geliyor ve 2 babada psikopatoloji saptanıyor, ruhsal bir psikopatoloji ve bunlar tedavi almakta olan anne babalar. 3 ebeveyn çifti arasında akrabalık varken 2 olgunun ikinci derece akrabalarında da tedavi gerektiren bir psikopatoloji mevcuttu.
Ölçek puanlarının tedavi öncesi ve tedavi sonrası karşılaştırıldığında Turgay ölçeklerinin alt tiplerinde istatistiksel anlamlı bir farklılık bulunamazken klinik global izlem ortancalarında istatistiksel olarak anlamlı bir fark saptandı. 4 olgu tedaviyi yarım bıraktı. Tedaviyi yarım bırakan olguların çoğunluğunda hiperaktivite ve dürtüsellik alt testlerinde aldıkları puanların ortancalarında anlamlı bir farklılık mevcuttu. 8 olgu, bu da %80, %50'ye denk geliyor, yan etki bildirdi. Yan etkiler sıklıkla sedasyon, bulantı kusma, baş dönmesi ve hiperaktivite artışı olarak saptandı. Ki-kare testi ile değerlendirildiğinde yan etki varlığı ile tedaviyi yarıda bırakma arasında anlamlı bir ilişki saptanmadı. <clears throat> Literatürde de klonidinin tek başına veya kombine tedavilerde DEHB tedavisinde kullanıldığı bilinmektedir. Ancak klonidin geri ödeme sorunu nedeniyle olgu sayısı bu çalışmada kısıtlı kalmıştır. DEHB tanısında çaresiz kaldığımız dirençli hastalarda geri ödemenin sağlanması ve bununla ilgili çalışmaların arttırılması belki bize bir alternatif sunabilir diye düşünüyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum. Soru, evet. İsmini söylersen önce.
O dönemde yani çalışmayı yapan doktor arkadaş, Doktor Meryem Özlem Kütük, geri ödemesi olduğu için yazıyormuş ama Sağlık Bakanlığı'ndan bir prosedürü var dışarıdan ilaç temin etmek için. O prosedürü uygulayarak almış. Hı hı. Şu dönemde yapılmadı çalışma. Şu an öyleymiş, evet. Şu an sadece otizm tanısıyla karşılanıyor klonidin ama önceden DEHB tanısıyla da bir dönem yazılmış ve zaten çalışmanın yarıda kalma sebebi bu bahsettiğiniz konu.
DEHB'de de. Hı hı. Peki. Tiklerle ilgili bir bilgi yoktu. Onlara iyi geldi mi gelmedi mi ile ilgili bilgin var mı?
Onunla ilgili çok fazla, ya zaten alt ölçeklere de çok fazla iyi gelmedi.
Evet.
Olgu sayısının azlığı nedeniyle tiklerle ilgili de çok fazla bir değişiklik olmadı.
Evet. Peki, teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum tüm sunan ve dinleyen arkadaşlara. Görüşmek üzere.